Evet arkadaşlar, hazırsanız yarışmamız başlıyor. Sayıyorum. üç, iki, bir başla. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hop!
Aa, aa!
Hadi hadi ben kazanacağım, ben kazanacağım. Oo, önde gidiyorum, önde gidiyorum.
Hayır ben kazanacağım.
Önde gidiyorum.
Benim lan.
üç tur döneceğiz, üç tur, üç tur.
Geçtim seni.
Hayır, hayır.
Geçtim seni Moni.
Hayır Rico git buradan. Git lan, git lan.
Hop!
Lan Rico'nun arabası nasıl bu kadar hızlı?
Parçalanıyordu az daha.
Eymen kaza yapacağım.
Kazanıyorum.
Ya <laughs> Lia neredesin?
Gelin lan.
Lia yok etrafta. Lia sen neredesin?
Ben diğer turu dönüyorum.
Diğer turu mu dönüyorsun?
Evet, hatta şöyle yapacağım.
Aha, durun
<laughs>
Ne yapıyor lan bu?
durun durun, ben kazanacağım. Ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Kazandım.
Ya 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 yok öyle bir şey ya.
Kazandım. Kazandım.
Ben saymıyorum ya.
Hayır ya.
Ben say... Aa Eymoş ne yapıyorsun?
Aa, Tokyo Drift yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun? Baksana drift atıyor Eymoş. Hop şöyle ben de bir deneyeyim bakalım. Ya yapamıyorum ya. Ya olmuyor ya, olmuyor ya. Baksana arabam çalışmıyor adam gibi. Ben bu arabayı satacağım.
<laughs>
Ben bu arabayı satacağım.
Gel benimkine bin.
Ben bunu satıyorum.
Gel benimkine bin.
Satıyorum. Satılık satılık. Sahibinden satılık araba isteyen varsa gelsin alsın. üç lira.
Hop, drift atıyorum. Aa, Emoş bana çarptı.
Ya şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Oğlum ama arabalar var ya fenaymış. Nasıl ama beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Evet.
Evet, çok
Eymoş bak kaza
Çok güzel.
güzel.
yapıyorsun. Bak kaza yapıyorsun.
<laughs>
Oo, el fren çekiyorum, bana bakın.
Oha nasıl yapıyorsun onu ya? Siri'ye bakın, köşeye park etmiş. Nasıl yaptın diye bana da öğret. Hadi hadi hadi.
Hop, böyle fren çekiyorsun sonra döndürüyorsun direksiyonu.
Hani olmuyor olmuyor. Al olmadı olmadı bende.
Bak böyle böyle Moni bak bak bak.
Alın alın, yapıyorum yapıyorum.
Hop.
Bakın hop hop hop.
Ya bu çok eğlenceliymiş ya. Biz bunu sürekli yapalım
Çok
Aa bir dakika bir dakika.
bence.
iyi ya.
Bir dakika arkadaşlar, telefonum çalıyor. Ben arabada telefonla konuşamıyorum. Bekleyin.
A, çarptım.
Arabada telefonla konuşulmaz.
Bekleyin bekleyin, telefonum çalıyor. Efendim buyurun, ne için aramıştınız?
Merhaba Moni Bey. Sipariş ettiğiniz beş adet hediyeniz şu an kargoya verilmiştir.
Kargoya mı verildi? Yani istediğim yere teslim edildi mi?
Evet, teslim edilmiştir.
Oha tamam tamam, çok teşekkür ederim. Görüşürüz, çok sağ olun. Arkadaşlar çabuk gelin, yanıma gelin, bir şey söyleyeceğim size. Yanıma gelin, yanıma gelin.
Ne oldu ne oldu?
Ne oldu?
Benim size yapmak istediğim bir tane sürpriz vardı. Hepinize birer tane sandık aldım.
Nasıl? Nasıl bir sandık?
Ne sandı?
Kocaman sandıklar. Ama bir dakika, gitmemiz gerekiyor ilk önce. Arabalara binin, beni takip edin, tamam mı?
Tamam.
Geliyorum.
Gelin gelin gelin, gidiyoruz gidiyoruz. Şu ileride bir yerde olması lazım ya. Ben çünkü yeri ayarlamıştım.
Hop, geliyorum Rico. Bana yetişemezsin.
Gel buraya geçeceğim seni.
Arkadaşlar gelin ama dikkat edin, kaza yapmayın sakın. Neredeydi ya? Şu tarafta olması gerekiyor. Gelin gelin, hatırladım.
Hop, Siri seni de geçiyorum. Hadi bakalım.
Asıl hepinizi ben geçtim.
Hayır geçemezsin. Hayır geçemezsiniz.
Siz beni takip ediyor musunuz?
Aa,
Siz nereye gittiniz?
arkandayız, arkanda.
Tamam tamam, gelin gelin gelin. O tamam iyi sürüyor. Oo ya bak Rico bana çarpma. Vallahi dayak yiyeceksin ha.
Geçtim.
Ya bekleyin ya.
Hayır ben geçtim.
Geçtim.
Benim arabam bozuldu. Çarpa çarpa mahvettiniz şu arabayı. Aa, aa bir dakika.
<laughs>
Sandıklar burada. Tamam buldum yeri. Aa buradan niye çıkamıyoruz ya? Gelin gelin şuradan çıkalım.
Of ya.
Buradaki yolu kapatmışlar. Gelin gelin şuraya park edelim.
Lan çarpmayın be artık.
Tamam geldik işte. Bakın beş tane büyük sandık. Gördünüz mü? Hoşunuza gitti mi?
Oha bunlar ne?
Oo, bu ne güzel ya. Bunlar ne kadar büyük bir sandık.
Oho.
Şimdi bakın burada beş tane sandık var. Bunların hepsinin içinde tek tek hediyeler var. Hatta sürpriz hediyeler bile çıkabilir.
Oo, ama o zaman en büyüğünden Başlayalım, bak elmas var.
Hayır hayır, sırasına göre Lia. İlk önce buradan başlayacağız. Görüyor musunuz? Burada bir tane sandık var. Gelin içini açalım bakalım. Aha bakın burada bir tane sandık var. Hadi hadi bakalım. İlk kim açmak ister? Aa, bir dakika.
Aa,
Ya Rico
Aa,
bu ne?
açtı ya.
Bir şey yokmuş ya.
lan bir sürü bir sürü bir sürü toprak var burada ya.
Ya hiçbir şey yok bunda.
Ben böyle bir şey sipariş etmemiştim. Bir saniye, şurada bir tane düğme var. Buna basınca ne oluyor? Aa, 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 bir
Aa!
Aa,
dakika. Nereye geldik lan biz?
Nereye geldim?
Nereye geldik?
Aa, parkura geldik.
Ya yine mi parkur, yine mi bir sandık faciası ya?
Aa, hayır.
<laughs> Rico, Rico ne yaptın?
Ya ben hep aşağı düşüyorum ya.
Ya Lia nasıl aşağı düşüyorsun ya? Ben yaptım bile.
Geldim geldim geldim.
Ee,
Yapınca ne oluyormuş?
Herkesi bekleyeceğiz. Galiba buraya aynı anda basmamız lazım. Şu anda iki tane kız da... Aa, Siri, Siri direkt yanımıza geldi. Aa bir dakika.
Aa,
Oha.
Tamam yaptık yaptık.
Ne oldu?
Oldu oldu.
Ya tam yapıyordum ya. Tam da yapıyordum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama şuradaki sandıktaki toprakları alsanıza ya. Bunlar belki işimize yarar. Niye kimse almadı bunları?
ne işimize yarayacak ya?
toprak her yer zaten. Neden alıyoruz bunları?
Ya işimize yarar ya. Toprak moprak demeyin. Az çok demeyin, boş geçmeyin. Alın bunları, işimize yarar, işimize.
<laughs> Slogan yapıyor bir de kendi kendine.
Ya bir dursanıza arkadaşlar, bir durun. Biz bunun içinden nasıl bir parkura gittik? Bu nasıl oldu? Garip değil mi?
Şuradaki bak şuradaki düğmeye bastım, gittik direkt. Aha burada da bir tane sandık var. Bu taş sandık. İçine bakalım mı?
Evet, bu sefer ben açabilir miyim?
Bakalım.
Bak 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 aç bakalım. Oo şuna bakın, sandığın tipi çok değişik. Aha bir sürü taş.
Oo!
Aa,
Bir sürü taş. Bir sürü taş. Bir dakika bir dakika bir dakika taş ekipmanlar ya. Bunlar da çok iyi değil ki.
Yaşasın.
Çok iyi değil bunlar. Ne yapıyor? Ne yapıyor Neymoş?
Sonunda bir çapam oldu. Yüz yıldır bunu istiyordum.
Ya Eymoş ne yapıyorsun? Her yeri tarlaya çevirdin.
köylü ya köylü.
Ne güzel.
Vallahi köylüsün Eymoş sen. Sen dayağı hak ettin. Bir dakika, o zaman burada da hiçbir şey yok.
Ya durun ya.
Aa düğme. Düğme var. Bir dakika, düğmeyi unutmayalım.
Bas bas bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum. Hop bas. Aha bir dakika. Nereye geldik?
Aa!
Aa
Neredeyim?
Bu ne?
iyi de burada hiçbir şey yok ki.
Görünmez parkur.
Aa görünmez parkurum. Aa yukarıdaki bloklara göre gideceğiz. Gelin gelin.
Ya bu ne ya?
Oo, çok basit bu.
Bu ne ya?
Evet evet basit birazcık. Birazcık basitmiş, tamam. Rico seni takip ediyorum.
Hop.
Hop şöyle gidelim.
Hop gelin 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 gelin.
Buradan sol. Buradan sol tarafa dönüyoruz. Gidelim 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 gidelim. Tamam oraya geliyorum şimdi. Dikkat edin bak düşerim ha.
Ya bu çok zor ya, çok zor.
Hiçbir şey olmaz ya.
Nasıl zor ya? Gelin takip ediyorum. Tamam şu taraftan gidelim birazcık. Şuraya da gidiyorum. Oo ne kadar kolay ya. Bu hiç de zor değil.
Gelin gelin bitirdim.
Tamam geliyorum.
Hiç de kolay değil.
Niye zorlandın mı?
Korkuyorum.
Zorlandın mı? Hiç bence hiç o kadar da zor değil ya.
Ee, düşeceğim.
Tamam tamam biz yaptık. Hop tamam ben yaptım. Niye sen de yapabilirsin bence.
Az kaldı.
Hadi. Oha Siri senden daha önce yaptı Lia. <laughs>
Ya ne yapayım, çok korkuyorum ya.
Gel bakalım.
Ben sanırım kardeşimi aşağı atmaya
Ya
Atma atma atma
geliyorum.
çekil şuradan ya, çekil ya, çekil.
atma. Gelin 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 buraya gelin gelin gelin. Şu düğmeye basacağız şimdi. Hop bastım. Aha gittik. O Aa, tekrar eski yerimize geldik.
Moni bunlar ne kadar garip sandıklar. Ben hiç hayatımda böyle bir şey görmedim.
O zaman o zaman bunu da ben açıyorum.
Bekleyin ya. Bir, oğlum açtığımızda canavar manavar çıkmasın. Ben garipsemeye başladım. Değişik değişik yerlere gidiyoruz.
Bence de ya çok korkunç bir canavar çıkar da bizi yerse?
O yüzden Rico açsın. Eğer öyle bir şey olursa Rico yener.
Tamam açıyorum.
Hadi hadi.
üç, iki, bir. Oo.
Aa. Oha, aha demir sandık, demir sandık.
Aa, aa, bir sürü zırhı var.
Aa tamam tamam, alıyorum bu zırhları. Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Ben de aldım.
Ga giyin, giyin, giyin. Zırhları giyin, zırhları giyin. Giydiniz mi?
Giydim ben.
Evet.
Tamam o zaman şimdi sıradaki düğmeye basacağım.
Bastım.
Aa bir dakika, bir dakika. Ne oldu? Nereye geldik ya? Kütüphaneye mi geldik ya biz?
Bu kütüphanede bizim ne işimiz var?
Yemek var mı?
Aa yemek var. Aa bir dakika, bir dakika.
Yemek var mı? Aa bu ne?
Aa, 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 bir
Bu ne?
Iy, o ne?
dakika, bir dakika, dikkat edin, dikkat edin.
Hayır.
Hep beraber, hep beraber, hep beraber saldıralım, hep beraber.
Gelin lan buraya. Aa, boy boynuz atıyor bana.
Gelin, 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 hep beraber saldıralım arkadaşlar. Ayrı ayrı durmayın. Oha, oha çok vurdular.
Çok güçlü bunlar.
Aa.
Aa tamam, biri gitti, biri gitti, biri gitti. Bunu da, bunu da.
A, vuruyor bana.
Oo bu da gitti. Tamam tamam Siri sen arkada dur.
Dur Siri dur.
Tamam.
Halledeceğiz.
Hadi, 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 hadi gel lan buraya. Aha yendik.
Ha, hadi bakayım.
Vallahi yendik, vallahi yendik. Tebrik ediyorum arkadaşlar size. Burada acaba bir şey var mı ya gizlimizi? Baksanıza kral oldum galiba. Burada bir merdiven var.
Burada bir tane kapı var. Gelsenize buraya.
Kapı mı var? Geliyorum, bekle bekle. Oha buraya bir tane kapı niye yapmışlar ki? Tuvalet mi orası?
Ee, tuvalete benziyor biraz.
Aha bir dakika bakın.
Ben işeyebilirim.
İşeme, hayır Eymoş, işeme sakın. Aa tamam, bunun üstüne basıyoruz o zaman ve tekrardan geriye gidiyoruz. Oo bir saniye geldik.
Bu sefer de altın bloklar var. Burayı kim açacak?
Altın bloklar mı altın?
Burayı da Siri açsın.
Kim açsın?
Siri, Siri açsın.
Siri açsın. Siri.
Siri, Siri sen aç.
Siri, Siri, Siri.
Kapıyı aç, kapıyı aç ama bak şey tuşa basma sakın, tamam mı?
Bir ş bir şey çıkmaz değil mi?
Yok yok çıkmaz, merak etme, merak etme.
Ya korkma ya.
Aç bakalım. Hadi aç. Ben açıyorum bak Siri ya. Sen var ya bayağı korkmuşsun ya.
Hadi Siri.
Hadi hadi.
Hadi.
Hop açıyorum arkadaşlar, gelin bakalım, açıyorum, hop açtım. Oha oha bir sürü kazma var, şunlara bakın.
Oha. Oha.
Bir sürü farklı farklı kazma var. Ben gidiyorum deniyorum bu kazmayı. Gelin bakayım deneyelim, şöyle hapishane duvarını kırıyorum. Oo şuna bakın, tek atıyor, tek atıyor.
Harbi mi? İyiymiş lan bu.
Vallahi yok ediyor, bütün duvarları yok ediyor, şuna bakın. Bütün
Yuuu.
Ya niye kırdınız burayı?
duvarları yok ettim.
Niye kırdınız ya?
Deniyoruz, kazmayı deniyoruz, ne olmuş ki, sıkıntı mı var?
Ama bütün duvarlar kırıldı. Nasıl geri yapacağız?
Ya hayır ya, gerek yok. Bizim bizim sorunumuz değil bu, hapishane müdürünün sorunu. Çok hızlı kırıyor oğlum, fenaymış lan bu.
Lan bir de canı da hiç gitmiyor.
Evet evet, canı da hiç gitmiyor.
Oo.
Özelliklerine verimlilik iki yüz elli beş, servet iki yüz elli beş, kırılmazlık iki yüz elli beş.
Bu ne ya? iki yüz elli beş, iki yüz elli beş. <laughs> Polis imdat gibi.
Arkadaşlar bence burayı tekrardan kapatalım ya. Sıkıntı olmasın şimdi, polis molis gelir. Bak bak Eymoş ne yapıyorsun ya?
Ya bırak bırak ya.
Ya niye kırıyorsun ya?
Eymoş dur ya.
Daha sonraki parkura bile gitmedik. Ne yapıyorsunuz ya? Hapishane müdürü mü oldunuz?
Ya ben ben bu çocuğu var ya şikayet edeceğim. Bunu hapishaneye atsınlar ya. Hem duvarları kırdı hem de şey yapıyor.
Ne kaçarım gibi de.
Bence de.
Gelin bakalım, gelin o zaman. Ben şuradaki düğmeye tıklıyorum. Hazır mısınız?
Hayır hayır Siri tıklasın. Siri Siri.
Tamam hadi Siri.
Onun odasıydı burası.
Siri sen tıkla. Siri sen tıkla. Hop geldik tekrardan buz yeri. Oha burası çok soğuk. Oğlum dondum lan, dondum.
Kayıyorum.
Üşüdüm üşüdüm üşüdüm. Ah, bir dakika dur dur dur.
Kayıyorum.
Burada bir tane sandık var. Aha tekne galiba buzun üstünde süreceğiz. Alın teknelere.
Oo yaşasın.
Oo bana bakın bana bakın. Hadi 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 sürelim. Binin şu teknelere. Allah Eymoş nereye gidiyorsun lan, kaza yaptım.
Aa,
Bekle bekle beni bekle.
Bana çarptınız.
Beni bekle beni bekle beni bekleyin, geliyorum. Eymoş gel buraya.
Lan, lan ben bunu nasıl kontrol edeceğim?
Eymoş gel buraya. Ya bir çok hızlı ya, çok hızlı çok hızlı.
Çok kayıyor.
Aha tamam, şöyle dönüyorum dönüyorum dönüyorum. Aa geldim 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 geldim. Kırmızı bitiş çizgisi geldim.
Biz hiç
Lan ben nereye?
<laughs> Siz şimdi görürsünüz
ilerleyemedik.
Ne oluyor lan?
görürsünüz görürsünüz.
Lan bunu yapma. Hile yapıyor.
<laughs> Görürsünüz görürsünüz.
Hile yapıyor.
Gelin bakayım buraya gelin. Lia neredesiniz?
Bir sürüyle çarpışıyoruz sürekli.
Ya dur dur, kazma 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 dur, gelemeyecekler ya. Siri, Lia size var ya ehliyet verenim ben.
Ya ehliyetim yok ki zaten ya.
Ya tamam şu sudan gidin hadi, sudan gidin. Bitiş çizgisi orada. Eymoş dur kırma.
Aha.
Gidemiyorum.
Veriyorum.
Ya Siri gel gel,
Dönüyor
Geldim.
gidersin.
bu. Ay gidiyorum tamam.
Gidersin gel gel. Ah tamam çok iyi çok iyi, devam edelim devam edelim. Burada inelim, herkes insin herkes insin.
Tamam da şimdi nereye gideceğiz? Buzulların içinde kaldık.
Bir dakika bir dakika, ekranım donmaya başlıyor, ne oluyor lan? Ve son olarak hazırsınız, karşımızda bir tane elmas chest var, gördünüz mü bunu?
Ben açayım, ben açayım, ben açayım, ben açayım.
Tamam hadi Lia sen aç.
Hayır bunu da Moni açsın.
Lia
Ben ben
Bunu da Moni açsın.
açsın Lia açsın.
Hayır hayır
Yok yok.
Ben açayım, ben açtım, ben açtım.
Moni açsın.
Li, e, tamam bir dakika, içeride ne var?
Ya. Hayır.
İçeride ne var? Aha bir dakika, burada bir tane sandık var.
Aa!
Oha setlere bakın.
Oo.
Set, lan hepsini almayın lan, bana da bırakın birazcık. Oha
Hepsi
Hop hop.
setlere bakın.
benim.
Setlere bakın setlere bakın. Hayvan gibi setim var.
Ya kim bütün okları çaldı ya?
Alın şunları.
Kim çaldı?
Harbi ya, kim çaldı? Bir tane koyun zaten, yayda sonsuzluk vardır. Bakayım harbiden de varmış.
Oo.
Tamam hop tamam ben aldım. O e, peki bu setle ne yapacağız?
Sana vuracağız hoppa.
Bana vuram.
<laughs>
Aa lan tek yedim tek yedim ya. Yaptığınız ayıp oğlum ya.
Oo.
Yaptığınız ayıp. Ben tek yedim. Setimi verin bana. Setimi, hiçbir şeyim kalmadı benim üstümde.
Al da al şunları al al al.
Ver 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 setimi. Setimi verin. Setimi verin. Eymoş sen niye beni dövdün ha?
Şunu da al, şunu da al, şunu da al.
Beni niye dövdün?
E, de, de, hadi bay bay.
Ha, gel lan buraya.
Oo, her şeyini alın, her şeyini alın.
<laughs> Patladı patladı. Balon gibi patladı. Oğlum bir daha sakın bana vurma bak, dayak yersin.
Ne yaptınız lan? Eşyalarımı geri verin.
Al ya, al ya.
Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Aa burada burada.
Buradayım buradayım.
Tamam tamam atıyoruz eşyalarını. Al hepsini de şey almış. Lia almış.
Aa,
Gördünüz mü?
Alın, atıyorum, atıyorum ya.
bu ok nasıl tek attı bana?
At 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 at. Siri sana da tek atayım mı?
Hayır benim canım çok az.
İyi tamam yapmıyorum yapmıyorum. <laughs> Eymoş'un üstü nerede? Üstünü de atsana Lia.
Ya çaldınız hepsini, ayakkabım yok.
Attım.
İyi tamam o zaman birisi düğmeye bassın ve gidelim.
Aa, ben basıyorum. Aa, hadi bakayım.
Lan bozuluyor, ne oluyor? Hop nereye geldik lan biz? Aha burası neresi? Aha burada bir sürü şey var. Bir dakika bir dakika, aşağıda çok tehlikeli şeyler var. Bakın aynı anda koşacağız. Gelin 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 gelin, koşun koşun koşun.
Lan dur lan.
Koş koş koş. Aa birisi düştü.
Atlayacağım.
<laughs> Birisi düştü.
Ya düştüm.
Siri düştü, tamam Siri. Biz bitirelim, sıkıntı yok.
İmdat.
Hadi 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 koşun koşun. Aa şey de düştü. Ben kazanacağım ben kazanacağım ben kazanacağım.
Aa! Ben düştüm.
Oha tek ben mi kaldım? Şaka mı bu?
Hayır lan ben de varım.
Neredesin neredesin? Aa Eymen harbiden arkadaymışsın ya. Koşuyorum koşuyorum oğlum. Kimse beni yenemez.
Hop hop hop.
Kimse beni yenemez. Koşuyorum Eymoş, koşuyorum koşuyorum. Geldim geldim geldim.
Geliyorum lan peşinden.
Geldim. Çok az kaldı çok az kaldı çok az kaldı. Bitecek bitecek bitecek. Geldim sonuna vallahi geldim Eymoş geldim. Bak burası sonu, gördün mü? Aha geldim. Geldim.
Aa!
Geldim. Yine mi düştün? <laughs>
Düşeceğim düşeceğim düşeceğim.
Hop şöyle yaparım bak, hop gördün mü?
Aa! Geliyorum geliyorum. Aa!
<laughs> Sonda düştünüz. Tamam ya ben bitiriyorum sizin için ve tada bitti.
Bitti.
Ya of, üstümüze var ya bomba yağdı bir sürü.
Oley be, kazandık.
Aa!
Aa, ne oluyor? Eymoş nereye geldin sen?
Havadan düştüm ya.
Siri sen de direkt başta düştün ya.
O evet, Rico düşürdü beni, itti.
Rico niye itiyorsun?
Bak ya, yine yine suçlu olan ben oldum ya.
Rico niye itiyorsun insanları? Niye itiyorsun insanları? O o o.
Hayır, ok atmayın bana.
<laughs> Eymoş patladı.
Yanlışlıkla emoji vurdum.
Ee, bana aa ya beni niye patlattınız ya? Lan bir daha sizle oyun oyun oynamıyorum ben. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onları da tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.